Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Camii Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın, Bebek Her Şeyin ve Zera Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün ortadan başladım arkadaşlar. Bu e, şeker pembesi cam güzelimiz. Bu da fuşya arkadaşlar. Bu da koyu pembe. Şöyle göstereyim. Şu anda üç çeşit var. Ha, pardon. Bu kırmızı beyaz. Evet bak açılınca kırmızı beyaz arkadaşlar. Bunlar yüz elli. Şöyle e, petunyamız var yüz yirmi. Şöyle üç adet kaldı bundan arkadaşlar. Sarısı ve bu rengi var arkadaşlar yüz yirmi. Çeşme bodrumlar yüz yirmi arkadaşlar. Çok tatlılar. Şöyle göstereyim efendim. Yeni ürünlerimiz inşallah yarın gelecek. Herhangi bir aksilik olmazsa, Rabbim nasip ederse. Şeker begonyası yüz yirmi. Katlı katsız. Şöyle göstereyim efendim. Küpelilerimiz yüz yirmi. Şu anda bunlar var. Yarın ne gelecek ben de bilmiyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Manolyamız dört yüz elli. Soğuk sıcak etkilemiyor. Kışın yaprak döküyor. Baharın uyanıyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Siyah samiyamız var. Şöyle dokuz yüz elli. Bu, e, uzun e, yedi yüz var arkadaşlar. Şöyle sekiz yüz var arkadaşlar. Saksı boyutuna göre değişiyor. Burada e, margaritamız var. iki yüz. Araka, araka ev palmiyamız var. Şöyle gösterelim. bin lira arkadaşlar. Kargo, yap-, kargo yapıyorum. Çiçek ücreti I B A N, kargo kapıda ödeme arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Kapıda ödeme yani kargonun, çiçeğin değil arkadaşlar. Bunu videoda belirtmek istedim çünkü çiçekleri ayırıyorum, ayırıyorum. Sonra kapıda ödeme, hani o kadar emek veriyorum burada işimin arasında. Sonra iptal ediyorlar. Özellikle vurguluyorum lütfen. Çiçek ücreti I B A N, kargo kapıda ödeme arkadaşlar. Şöyle açelyalarımız yerli yüz elli arkadaşlar. Hibiskuslarımız var. Varantalarımız iki yüz elli. Bu dua çiçeğimiz üç yüz elli arkadaşlar. Şefloramız var üç yüz. Bunlar ithal güllerimiz yüz yetmiş beş. Hibiskusumuz var şu iki yüz yirmi. Ayçiçeğimiz yüz elli arkadaşlar. Benjaminimiz yüz elli. Büyük antaryumumuz var. Şöyle yedi yüz arkadaşlar. Be-, beyaz mevcut şu anda. Monstera deve tabanlarımız şöyle yüz yirmi beş arkadaşlar. Ankara begonyalarımız yüz elli. Burada e, ithal Tayland millerimiz var. Tek renk. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Burada e, Carlight, Carlight dış mekan bitkisidir. Yaprak dökmez. E, bu da e, dört yüz elli arkadaşlar. Burada dalyalarımız, Dalya, İzmir e, gülü, Yıldız diye üç tane ismi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar bodurları mor, beyaz, sarı, kiremit rengi, turuncu, Galatasaraylı şöyle renklerimiz mevcut. İnşallah yeni ürünler yarın gelecek. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Bunlar da e, yer, pardon, ithal kalançolarımız yüz yirmi. Margaritamız var. Şöyle göstereyim. Evet, bir yandan da şöyle.
üç köklü arkadaşlar sekiz yüz. Şöyle gösterelim. Burada fidelerimiz var. Burada çelebilerimiz, iri kafa, çelebi, kadife. Şöyle gösterelim efendim. Bunların fidelerimiz iri, turuncu ve sarı mevcut. Burada horoz ibiklerimiz var. Sarı, kırmızı fuşyamız var. Küpelilerimizin fideleri var efendim. Burada hosteslerimiz var. Mercan köşklerimiz var. Nanelerimiz, lavantalarımız, aslan ağızlarımız var. Burada e, rozetimiz var. Pervane, Nürübet Hanım. Şöyle gösterelim efendim. Burada ateş çiçeklerimiz var. Burada bahçe açelyalarımız var. Bahçe açelyaları yavaş yavaş renkleri belli olmaya başlamış. Burada alisunumuz, belis papatyamız, acem halımız, buz çiçeğimiz var. Burada yer bodur karanfillerimiz. Şöyle gösterelim efendim. Burada deve tabanının şöyle boyu var. iki yüz elli. Bu da iki yüz arkadaşlar. yüz yirmi. Bunlar yüz lira. İki rengi mevcut. Yağlı begonyamız yüz elli. Mankilerimiz iki yüz elli. iki yüz elli arkadaşlar. Maçolatımız iki yüz elli. yüz lira. Burada petunyalarımız var. Şöyle gösterelim efendim. Hercai menekşelerimiz var. Karanfillerimiz var. Fide çeşitlerimiz elli arkadaşlar. Şöyle sardunyamızın şu pembesi var. Şöyle pembesi var arkadaşlar. Şu şekilde. Sardunyalarımız yüz elli. Kelebeklerimiz yüz elli. Sakız sardunyamızın beyazı. Şöyle koyu kırmızısı. Şöyle şeker pembesi. Koyu pembesi renklerimiz var. Eflatun, bordo kır, beyaz var. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şu büyük deve taban, pardon, evet, şu büyük deve tabanlarımız şöyle gösterelim. sekiz yüz elli, iki köklü büyük boy, şöyle gösterelim. sekiz yüz elli arkadaşlar. Barışlarımız iki yüz. Bu yukamız var ikili. Bu da sekiz yüz elli. Diğeri satıldı bin liralık olan arkadaşlar. Burada e, minelerimiz var. Fesleğenlerimiz var arkadaşlar. Katmerli de bu renk var arkadaşlar. Petunyalar çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu rengi var. Siyahı var. Askılı petunyalarımız yüz elli. Bunlar dış mekan bitkisi arkadaşlar. Ya vaktim olup da şunu e, internetten araştıramadım ne olduğunu. Ama yaprağını yaz kış dökmüyor. Dış mekan bitkisi olduğunu biliyorum. Çünkü açık alandan geldi. Çiçek açıyor büyük bir ihtimal. Açıyor. Ekranda da şeyde de fotoğrafta da var. Bu çiçeğin geçmişi. Şöyle kamelyalarımız var. dört yüz yirmi. Şöyle duvar çiçeğimiz var. üç yüz elli. Guzmanyamız var. Bu dört yüz yetmiş beş arkadaşlar. Arakamız var. altı yüz elli.
Minyatür orkidemiz var. Şöyle çift dallı beş yüz. Bunlar üç yüz arkadaşlar. Bonsai'miz yedi yüz elli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da orkidelerimiz, tek dallarımız ve çift dal. Hepsi beyaz kaldı. İnşallah yarın gelir. Burada özel tür sardunyalarımız iki yüz arkadaşlar. Yaprakları şu şekilde göstereyim. Bu da kırmızı açanı. Çok güzel. Harika. Ayrı bir e, beyaz ve yeşilin içinden kırmızı çok güzel çıkmış. Çınar sardunyalarımız. Bu da kırmızı açıyor arkadaşlar. Pembesi. Bunun kırmızının yapraklarında beyaz daha çok arkadaşlar. Pembeninkinde biraz daha az. Şöyle beyazı pembesi mevcut. Şu da dekoratif. Bunun da yaprağı çok güzel arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar gül sardunyanın tek renk var. Burası iki yüz arkadaşlar. Kavuçuğumuz üç yüz. Homolemamız, homo, homolem, ay diyemedim. Homonema, ay ne diyemedim, kusura bakmayın. beş yüz. Ee, yüz seksen sandalyemiz. Ahtapotumuz yüz elli. Tesbihimiz yüz elli. Kılıçlarımız yüz elli. Uyku çiçeklerimiz bunlar yüz on. Bunlar büyük saksı yine. Onlar yüz yirmi beş. Burası yüz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kılıçlarımız. Karanfillerimiz yüz yirmi. Şu dua çiçeğimiz yüz elli. Madagaskar Yasemini bu işte göz hani, e, bambuladım arkadaşlar. üç yüz arkadaşlar. Şöyle soğuktan geldiği için yaprağı öyle. Burada Benjamin'imiz yüz elli. Bu kumkat arkadaşlar ama mandalini. Yani, e, kumkatın uzun değil de bu mandalin şeklinde. Bu şöyle, e, saksıda, büyük saksıda büyük boy beş yüz, çiçeği de üzerinde. Benjamin'imiz beş yüz elli. Evet, alt tarafa geçiyoruz. Vitaminlerimiz. Burada şöyle bunlar yüz elli arkadaşlar. Burası iki yüz. Şöyle göstereyim. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar iki yüz. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Bu taraf. Bunlar yüz elli. Bunlar yüz lira. E, mankilerimiz iki yüz olur. Şey pardon, e, sinek kapanımız iki yüz olur. Bunlar altmış. Fes, e, sümbüllerimiz altmış beş. Bu sukulentlerimiz yetmiş beş arkadaşlar. Kaktüslerimiz. Mum çiçeklerimiz yüz seksen. Bunlar elli, altmış. Bu taraftaki sukulentlerimiz, kaktüslerimiz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar çiçek açar. Bunlar da kırmızı çiçek açıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da karanfil gibi açıyor. Çok iyi biliyorum. Turuncu gibi açıyor olması lazım. Aslında bunlar özel tür olmuş. Verigatalı olmuş ama insanlar demek ki anlamıyorlar. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Burası elli.